Aa, kedimiz de geldi bak.
Yapmayacağım, sağ olasın.
Oğlum niye yapmıyorsun? Göndereyim yengenden bir tepsi.
Kafesinden uçup giden kuşların yanında kocaman Dilsiz'i görüyorduk.
Beraber çalıştığımız, e, yani sizi de tanı burada karşılaşmamız da çok hoş.
Burada ruhu göremedim, ruhta oyuncuyu göremedim diyordunuz ya. Bu da mı zamdan yola çıkarak?
Sami aslında iyi bir yolda olduğunu düşünsün ama Tahir ona hayır.
Örneğin kütüphanedeki çocuk kütüphanesine bir resmin e, resmini
Böyle bir ihtiyaç var mı?
Tabii çocuğun abdest alması falan.
Her ay muhtat uyguladığımız kültür sanat etkinliklerinde Ocak ayı yeni yılın yeni programındayız. Yeni filmindeyiz. E, beraberce izledik. Çok da güzel bir film ortaya koymuşlar. Hep beraberce de değerlendirmesini yaptık senaristle birlikte. Yani yeni yılda e, yeni bir e, sanat ve kültür etkinliğinde beraber olduk. Ve bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. E, ben burada e, bu kış gecelerinde tüm orduyu bu etkinlikleri izlemeye davet ediyorum.
Ben bu tip etkileşimleri hem çok değerli buluyorum hem de çok anlamlı buluyorum. Ee, birincisi şehriniz çok güzel. Ee, aynı zamanda e, genel anlamda hani filmin burada seyirciyle buluşmasının sonrası seyircilerin filme dönük soruları, katkıları, e, etkileşimi de bence e, son derece iyiydi. E, yani bu mesela bunu da önemli görüyorum. Demek ki bu aslında hani şöyle bir durum ortaya çıkarıyor. Yani bu tarz böyle etkileşimler e, her zaman için çok e, iyi ve güzel. Yani inşallah hani bir faydalı e, bir şey olmuştur. E, ben tekrardan e, belediyenin böyle bir etkinliğe vesile olması için adına teşekkür ediyorum yani herkese, emeği geçenlere.